Merhaba herkese. Bu derste functors nesnelerinden bahsedeceğiz. Functor ya da functors çoğul haliyle kullanalım. Function objects e, ifadesinin bir kısaltılması olarak düşünebilir arkadaşlar. E, yani fonksiyon nesneleri şeklinde çevirebiliriz. Functor'lar e, fonksiyon olarak kullanılabilen nesnelerdir şeklinde bir tanımlama yapabiliriz. Yani fonksiyonu bir sınıf içerisinde tanımlıyoruz ve bu sınıftan oluşturacağımız nesneyi fonksiyon gibi kullanarak functor'lardan yararlanabiliyoruz. Bunu yaparken de sınıf oluştururken arkadaşlar call operatör, yani nedir call operatör? Yani parantez operatörünü aşırı yüklememiz gerekiyor. Parantez operatörünü aşırı yükleyerek direkt functor sınıfı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Functor'dan önce geleneksel olarak nasıl yaptığımıza bakalım bunu. Ardından e, functor'la aynı işi e, nasıl yapabildiğimize bakalım. Bizim bir fonksiyonumuz olsun. İsmi ekle olsun. Bu e, kendisine parametre olarak gönderilen e, veriyi bir arttırıp geri göndersin. Şöyle yazdığımızda arkadaşlar kendisine parametre olarak gönderilen veriyi bir artırıp geriye döndürüyor. Biz bunu ne, ne şekilde kullanabiliriz? Biz bunu ne şekilde kullanabiliriz? Hemen bir değişken tanımlayalım. Tanım integer türünde x olsun. X'in başlangıçtaki değeri on bir olsun. Ben bunu ekle fonksiyonu aracılığıyla bir arttırmak istiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? X eşittir ekle fonksiyonu parametre olarak tekrar x'in kendisini göndereceğim. Şu ifadeden x'in parametre olarak gönderildiği ekle fonksiyonundan geriye dönen değeri tekrar x'e atadığımızda x'in yeni değeri bir artırılmış, yani on iki olmuş olacak arkadaşlar. X'in eski değerini ve yeni değerini görüntüleyelim ekranda. Hemen derleyip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi x'in ilk değeri on bir. Daha sonra ekle fonksiyonu aracılığıyla biz x'i bir artırıp tekrar terminalde görüntülemiş olduk. Bu geleneksel yöntem. Biz geleneksel fonksiyonlar yerine kullanabileceğimiz bir yapıdan bahsedeceğimizi söyledik. Functor'lar aracılığıyla yapacağız yani bunu. Bunu bakın fonksiyonu sildim. Bunun yerine bir sınıf oluşturacağım ben. Ekle adını bir class oluşturacağım. Bu uygulamamıza e, henüz bir yapıcı da oluşturmamış olalım. Sadece arkadaşlar bu sınıf içerisinde sadece e, call operatörünü, yani şu parantez operatörünü aşırı yükleyelim. Bu operatörü aşırı e, yükleyerek ne yapacağız? Yine kendisine bir veri parametre olarak göndereceğiz. Bu gönderilen veri bir artırılarak geriye döndürülecek. Dolayısıyla ben main fonksiyonunda arkadaşlar nasıl yapabilirim bunu? Önce bir tane ekle adında bir nesne oluşturayım. Ekle e olsun nesnemin ismi de ekle e dedi. Burada bir kurucumuz olmadığı için parametre göndermiyorum kurucuya. Ardından x'e ben ne atayacağım? E nesnesinin Call operatörünü çağırarak burada ne diyeceğim arkadaşlar? E nesnesine ben x'in kendisini tekrar göndereceğim ve şu ifade aslında bizim şu satırımızı çalışacak. Daha doğrusu şu aşırı yüklemiş olduğum parantez operatörünün fonksiyonunu çalıştıracak ve x yine bir artırılarak geri döndürülmüş olacak arkadaşlar. Yine çalıştırıyorum. Az öncekine benzer şekilde x'in ilk değeri on bir, ardından on iki değeri görüntülenmiş oldu. Bunu ekle türünden e adında bir değişken yarattım. Bu değişme, değişken oluşturmadan da aynı işlemi yapabilirim arkadaşlar. Yani burada iki satır yazmak yerine tek satırda da bu işi halledebilirim. Nasıl yapabilirim? X eşittir diyorum. Bir ekle nesnesini oluşturuyorum ve x'i de parametre olarak gönderiyorum. Burada iki tane parantez açtık. Gördüğünüz gibi birisi boş parantez, diğeri ise x'i parametre olarak gönderdiğimiz, içine x'i yazdığımız parantez. Şuradaki ilk parantez arkadaşlar ekle nesnesinin kurucusu. Biz her ne kadar burada e, ekle sınıfına bir kurucu yazmamış olsak da derleyici otomatik olarak boş bir kurucu oluşturuyor. İşte bu boş parantezle, yani parametresi olan parantezde ekle nesnesinin oluşturulmasını sağlayan ekle kurucusunun parantezleri oluyor arkadaşlar. İkinci yazdığımız parantez ise bizim şurada aşırı yüklediğimiz e, parantez operatörünün parantezleri oluyor ve buna parametre olarak x'i göndermiş olduk. Çalıştıralım yine. Aynı sonucu elde edebileceğiz. Yani burada bakın iki satır yazmıştık. Önce bir e adında bir ekle nesnesi oluşturmuştuk. Daha sonra parantez operatörüyle ilişkilendirilmiş fonksiyon çağırmıştık. Burada hem bir değişken oluşturmadan hem ekle nesnesi oluşturdum hem de aşırı yüklediğimiz parantez operatör fonksiyonuna x'i göndermiş oldum arkadaşlar. Ne yapalım? Şunları silelim. Biraz değişiklik yapalım. Ben e, her zaman bir arttırmak istemeyebilirim verilerimi. İstediğim miktarda arttırmak istemiyorum. Hani ben on arttırmak istiyorum belki. E, bunun için ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunun için bakın ben e, sınıf içerisinde bir tane değişken oluşturuyorum. O da ne olsun? Integer türünde olsun ve miktar olsun. Değişkenin ismi bu. Bizim artış miktarımızı ifade etsin. Ben kaç arttırmak istiyorsam, ilgili değişkeni kaç arttırmak istiyorsam onu bu miktar verisi içerisinde tutmak istiyorum. Bunun için bir de kurucu oluşturalım isterseniz. Ekle sınıfına ait bir kurucu oluşturalım. Ve bu bir parametre alacak haliyle dışarıdan. Miktar ifadesini biz kurucumuz içerisinde alalım ve ne yaptık burada da arkadaşlar? Sınıf değişkenimiz olan başında bakın alt çizgi var. Parametre olarak aldığımız miktar ifadesinde ise herhangi bir ibare yok. Ayırt edebilmesi kolay olsun diye. Sınıf nesnemize ben kurucumuza parametre olarak gönderilen miktar verisini ben sınıf değişkenime aktarıyorum burada.
Bunu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Yine bir tane ekle nesnesi oluşturalım. E diyorum. Kurucuya ben kaç artırmak istiyorsam onu yazıyorum. Ben on artırmak istediğim için buraya parametre olarak on yazmam gerekiyor. Ama ondan önce ben tabii şu operatörün içindeki veriyi de kodu değiştirmem gerekiyor. Ben veriyi bir arttırmayacağım değil mi? Veriyi ne kadar arttıracağım? Veriyi miktar kadar arttıracağım. Veriyi miktar kadar arttıracağım. Veri artı miktar ifadesini geriye döndürmüş olacağım arkadaşlar. Tekrar geliyorum main bloğuna. Ben bir ekle nesnesi oluşturdum. Buna parametre olarak on geçirdim. Buradaki on neyi ifade ediyor arkadaşlar? Artış miktarını. Bizim e, artış miktarımızı ifade ediyor. Yani ben aslında on diyerek az sonra x e, değişkenimi on arttırmak istediğimi burada belirtiyorum. E nesnesinin kurucusuna o şekilde o sebepten ötürü kaç arttırmak istiyorsam onu yazdım arkadaşlar. Şimdi ne diyorum? X eşittir E diyorum. Bakın bu kez de ben x'i parametre olarak gönderiyorum. Yani kurucuya artış miktarını parametre olarak gönderdim. Ardından da x'e atama yapacağım için burada e nesnesine parametre olarak x verisini, x değişkenini göndermiş oldum. Şimdi derliyorum. Ne olacak şimdi? X on bir'di. on bire on eklediğimizde sonucun biz yirmi bir olmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi on bir ve yirmi bir şeklinde sonuç görüntülendi arkadaşlar. Bunu da yine böyle iki satırda yapmak yerine tek satırda yapmak istersek ne yapacağız? X eşittir diyeceğim. Ekle diyeceğim. Eklenin ilk önce kurucu fonksiyonu çalışacağı için kurucu parantezlerini açtım ve parametreyi buraya gönderiyorum. on arttırmak istiyorum. Ve arttırmak istediğim değişken hangisi? X. Buraya da x'i yazıyorum arkadaşlar. Az önceki, az önceki gibi aynı sonucu elde etmiş olacağım. on bir ve yirmi bir olarak doğru bir şekilde görüntülendi arkadaşlar. Şu satırları tekrar sileyim. Benzer şekilde yine aynı işi yapacak ama biraz daha farklı hale getireceğim. Biraz daha göze hoş gelen, daha profesyonel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum şimdi. Bu miktarı sınıf e, değişkeni olarak değil de template şablon veri türü olarak oluşturabilirim arkadaşlar. Template diyorum. Integer burada miktar diyorum. Yani kurucuya bir parametre göndermeme gerek yok. Direkt nesneyi oluştururken direkt nesneyi oluştururken e, kurucu parametresi yerine bir şablon parametresi oluşturuyorum arkadaşlar. Burada da miktarı şu şekilde güncelliyorum. Bakın ben ekle türünde bir veri oluştururken ne yapacağım? Köşeli şey parantezler arasında büyüktür küçüktür işaretleri arasına miktar değişkenini gireceğim şablon olarak. Ardından da e, az önce yaptığım gibi functor nesnemi icra edebileceğim. Ben bir ekle nesnesi oluşturacağım ama bu nesne ne olacak arkadaşlar? Ben on artırmak istediğim için buraya on yazıyorum. Buradaki büyüktür küçüktür işaretlerine dikkat. Şuradaki template ifadesinden kaynaklı bu ifade. Bir e nesnesi oluşturuyorum. Ardından bu e nesnesini ne yapacağım? E nesnesini x ile ilişkilendireceğim. Ne diyeceğim o halde? X eşittir e'nin içerisine yine x'i parametre olarak gönderiyorum.
Derliyorum. Az öncekinden bir fark yok. Yine içeriği başlangıçta on bir olan x değerini on arttırdık ve yirmi bir sonucuna ulaşmış olduk. Az önceki uygulamalarda olduğu gibi yine bunu da tek satırda halledebiliriz arkadaşlar. Nasıl halledeceğiz? X eşittir ekle diyorum. Template olarak on yazıyorum. Buraya kurucunun parantezlerini açıyorum. Biz her ne kadar kurucu yazmamış olsak da bakın burada bir kurucu yok ama derleyicinin oluşturacağı varsayılan kurucunun parantezlerini açıp kapamak durumundayım. Ardından yine x'i parametre olarak göndermek için call operatörünün içerisine, call operatör fonksiyonu içerisine x'i parametre olarak gönderiyorum arkadaşlar. Derliyorum, çalıştırıyorum ve on bir ve yirmi bir ifadelerini az öncekiler gibi görmüş oldum. Tabii bu, bu kullanımlar için biz functor nesnelerini bu şekilde benim verdiğim örnekler şeklinde basit uygulamalar olarak kullanmayacağız arkadaşlar. Biz functor'ı S D L içerisinde oldukça yoğun bir şekilde kullanacağız. Ama en yaygın olarak kullanıldığı durumlardan birisi arkadaşlar, konteynerler içerisinde yapılan işlemlerde konteynerin içerisindeki her bir eleman üzerinde yapılması gereken işlemleri biz functor'lar aracılığıyla gerçekleştireceğiz. Ben ilk ekle class'ımı tekrar yazıyorum şuraya. Ne yapıyor bu ekle class'ımız? Ee, operatörümüzü aşırı yükledik. Sadece kendisine parametre olan olarak gönderilen e, değişkeni bir arttırıp geri döndürüyor. Ben şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Bir dizi oluştu. Main e, bloğuma geliyorum. Main fonksiyonuma geliyorum. Benim bir tane dizim var. Benim bir tane dizim var. Ben bu diziyi arkadaşlar, e, dizinin elemanlarının her birisini bir arttırmak istiyorum. Dizinin elemanlarının her birisini bir arttırmak istiyorum. Yani e, on iki, yirmi üç, otuz dört, kırk beş, elli altı sayılarını bunu dönüştürmek istiyorum arkadaşlar. Ondan önce isterseniz ondan önce dizinin ilk halinin elemanlarını bir görüntüleyelim. Ne yaptık? Bir for döngüsü açtım burada. C plus plus'ın güncel versiyonlarında kullanılan bir for yapısı. Ne dedik? Integer i dedik ve iki nokta üst üste diziyi gösterdik burada arkadaşlar. Dizinin her elemanını bu şekilde for döngüsüyle dolaşabiliyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan önce dizimizin elemanlarını ekranda gösterdik. Çalıştıralım isterseniz. Gördüğünüz gibi on birden elli beşe kadar olan sayıları beş tane, beş tane sayımızı göndermiş olduk. Şimdi burada arkadaşlar S D L'deki bir e, algoritmadan faydalanacağız. Transform adında bir fonksiyonumuz var bizim S D L içerisinde. Onun için ilk olarak şu Kütüphanesine ekliyoruz. Algoritma kütüphanesine ekliyoruz arkadaşlar. E, S T D içerisinde transform adında bir fonksiyon, bir algoritma var arkadaşlar. Transform adı, adından da belli olduğu üzere kendisine parametre olarak geçilen konteyneri dönüştürüyor. Bizim istediğimiz şekilde dönüştürüyor. Ben de burada dizimi dönüştürmek istiyorum. Dizimin neye dönüştürmek istiyorum? Dizimin her bir elemanını bir artırmak istiyorum. Dolayısıyla dizim başka bir hale dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Transform'un parametreleri arkadaşlar, dizimin aralığını ben parametre olarak vermem gerekiyor. Ne demek dizinin aralığı? Dizinin ilk elemanıyla son elemanından sonraki elemanı, yani dizimin e, bütün elemanlarını dönüştüreceğim için şu elemanları kapsayacak aralığı belirtmem lazım. Ben bu aralığı nasıl belirtebilirim? Dizi diyorum. Dizi ne demek aslında? Dizi demek şurada on bir elemanın bulunduğu e, belleğin adresi demek. Peki elli beşten sonra elemanım yok görüldüğü üzere elli beşten sonraki e, elemanın bellek adresi ne olur burada? Yani bir pointer olarak düşünürsek dizi artı beş diyebiliriz, değil mi? Yani buradaki dizi bizim on bir verimizin bulunduğu bellek. Dizi artı beşte ne oluyor? Bakın bir adım sonrası dizi artı bir demek yirmi iki ifade ediyor. Dizi artı iki, üç, dört. Bakın dizi artı dört elli beşi ifade ediyor. Dizi artı beş ise benim dizimin bittiği noktayı ifade ediyor. Dolayısıyla dizi virgül dizi artı beş benim dizimin bütün elemanlarını kapsayan aralık olarak burada belirtiliyor. Yani ben dizimin ilk elemanıyla son elemanı arasındaki bütün verileri bir arttırmak istiyorum diyorum. Daha sonra dizi elemanlarının yeni halleri, yani bir artırılmış halleri nereye kaydedilecek? Nereden itibaren kaydedilecek? Yine diziden itibaren. Yani on bir verisini bir artır, yine on birin olduğu yere koy. Ardından yirmi iki verisini bir artır, yine yirmi ikinin olduğu yere koy anlamında ilk elemandan itibaren yeni elemanları diziye yerleştir diyorum. Şimdi buraya kadar aslında bizi çok ilgilendiren bir durum değildi. Şimdi arkadaşlar ben burada her bir elemanı bir arttırmak istediğim için functor'dan yararlanacağım. Yukarıda oluşturduğum ekle sınıfından yararlanmak istiyorum. Bunun için burada direkt bir ekle nesnesi oluşturarak her bir dizinin her bir elemanı için on bir nesnesi, on bir sayısından elli beş sayısına kadar olan beş sayının da bu ekle functor'ından etkilenmesini ve her birisinin bir artırılmasını istiyorum. Ardından bu işlemden sonra tekrar şu for döngüsünü kopyalayayım şuraya. Değişip değişmediğini görüntüleyelim. Terminali bir temizleyeyim. Derledim. Çalıştırıyorum. Bakın ilk beş eleman benim dizimin ilk hali. Transform işleminden sonra gördüğünüz üzere arkadaşlar her bir sayı bir arttırılmış ve e, terminalde görüntülenmiş oldu. Buradaki ekle e, functor'ım aracılığıyla bu ekle functor arkadaşlar dizinin her bir eleman için ayrı ayrı e, uygulanmış oldu. Bunu az önce tersini yapmıştık az önceki uygulamalarda. Harici bir değişken oluşturmadan e, yaptık bu kez. E, peki harici bir değişken oluşturarak nasıl yapabilirdik bunu?
Önce ekle türünde bir e nesnesi oluşturuyorum arkadaşlar. Daha sonra da diyorum ki bakın şurada ekle yerine, bakın burada kurucu parantezlerimizi de yazmak durumundayız. Ama ekle nesnesi oluşturursam ben e'yi buraya direkt yazabilirim. Tabii bir kurucum olmadığı için bu şu parantezlere yazmam gerekmiyor arkadaşlar. Herhangi bir kurucum yok çünkü. Ekle nesnesini oluşturduk ve bu oluşturduğumuz nesneyi functor olarak arkadaşlar yine transform fonksiyonu parametre olarak geçtim. Aynı şekilde az önce olduğu gibi aynı sonucu ben yine üretmiş olacağım arkadaşlar. Dizinin her bir elemanı için functor nesnem e, icra edilmiş oluyor. Functor'lardan bahsederken ilk girişte e, parametre eklemiştik ekle sınıfımıza. Yine öyle yapalım. Private diyelim. Bir tane değişkenimiz olsun. Integer miktar diyelim buna. Daha sonra geriye ne döndüreceğiz? Veri artı miktarı geri döndüreceğiz. Tabii bizim bir de o zaman bir kurucuya ihtiyacımız var. Bu kurucu da ne yapacak? Miktar e, sınıf değişkenini dışarıdan parametre olarak alınan miktar değişkenini atamış olacağız. Şöyle yapalım. Evet. Ekle sınıfımız hazır. Ekle sınıfımız ya da functor, functor'ımız diyelim buna. E, functor hazır arkadaşlar. Şimdi ben ekle nesnesi oluşturdum yine. Ekle e diyeceğim. Şimdi burada bir kurucum, bir kurucum olduğu için buna bir parametre belirtmem gerekiyor. Şimdi ben dizimin elemanlarını kaç arttırmak istiyorum? Az önce birer birer arttırıyordum. Bir parametreye ihtiyacım yoktu. Ama şimdi kaç arttırmak istiyorsam onu yazmam gerekiyor. Ben dizimin elemanlarının her birinin on artmasını istiyorsam eğer, bakın buraya kurucu parametresi olarak on yazıyorum. Burada herhangi bir şey yazmama gerek yok arkadaşlar. Bunu direkt derleyip çalıştırdığımda bakın gördüğünüz gibi dizimin elemanlarının her birisi on arttırılmış olarak e, terminalde görüntülenmiş oluyor arkadaşlar. Yine burada harici bir nesne oluşturmadan da yapabilirdik bunu. Nasıl yapabilirdik arkadaşlar? Bakın ekle nesnesi oluşturuyorum. Ekle nesnesinin kurucusuna da on parametresini gönderiyorum. Bir daha burada benim x ya da i ya da işte dizi i gibi herhangi bir parametre göndermeme gerek yok arkadaşlar. Şu satırları yazıyorum, zaten hata verir. Ne yapıyorum? Ben sadece kurucunun istediği parametreyi gönderiyorum. Bir daha dizinin elemanları için herhangi bir parametreye ihtiyacım yok. Çünkü zaten şu nesne dizinin her bir elemanı için icra edilmiş olacak arkadaşlar. Yine derleyip sonucu görelim. Gördüğünüz gibi aynı sonuca ulaşmış olduk. Ardından yine az önce template olarak yapmıştık. Template diyelim, int miktar diyelim şuraya. Artık şunları silebilirim. Kurucuya da ihtiyacım yok. Onu da silebilirim. Şu alt çizgiyi normal miktar olarak düzenleyelim.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yine bir ekle nesnesi oluşturuyorum. Ekle nesnesini ben oluştururken ne yapmam lazım? Bir template parametresi oluşturmam lazım. on arttırmak istediğim için on diyorum ve e nesnemin ismini yazıyorum. Ekle nesnemin ismini yazıyorum. Burada da yine parametre olarak geçeceğim tek ifade e arkadaşlar. Bu şekilde bir kurucu parametresi yerine template parametresi kullanarak da e, dizimin bütün elemanlarını e, on arttırmış oluyorum. Hop. Gördüğünüz gibi aynı sonucu elde ettim. Yine ne yapabilirdik burada? Şunu pasif hale getirelim. Ekle nesnesi oluşturur, e, oluşturup şöyle parametresini, e, template parametresini gönderip şu şekilde de arkadaşlar ben aynı sonucu elde etmiş oldum. Bu şekilde. Evet. S T L içerisinde genellikle bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Algoritmalara geçtiğimizde ya da container içerisinde yeri geldiğinde bahsederiz. Bu şekilde gerek kendi oluşturduğumuz functor nesneleriyle ya da S T L içerisindeki functor nesneleriyle bu şekilde uygulamalar geliştireceğiz. S T L'in kendi functor nesneleri de var arkadaşlar. Kendi oluşturduğu functor'lar da var. Bunlardan kısaca bahsedip bu videoyu tamamlayalım istiyorum. Basit olması sebebiyle hemen şu örneği göstermek istiyorum. Bakın multiplies diye bir e, functor var standart kütüphane içerisinde arkadaşlar. E, burada bakın template parametresi olarak integer belirtilmiş. Ne yapıyor arkadaşlar? Multiplies adından belli zaten. Çarpma işlemi yapıyor. beş ve on biri parametre olarak geçirdim ben. Ne yapıyor? beş ve on biri çarpıp burada x değişkeni içerisine atıyoruz arkadaşlar. Çalıştırdığımızda bize elli beş sonucunu terminalde görüntüleyecek. Gördüğünüz gibi elli beş sonucunu görüntüledi. Başka, başka hemen basit bir functor örneği daha yapalım. Bakın not equal to, yine standart isim uzayı altında not equal to template parametremiz integer diyoruz. Parametre olarak geçeceğimiz değerlerin integer olduğunu belirtiyoruz burada. X ve doksan dokuzu parametre olarak gönderiyorum. Not equal to ne demek bu arkadaşlar? Eşit olmadığını burada test ediyoruz. X verisini gönderiyorum. X değişkenimizin içeriği kaçtı? Az önce elli beşti. Eğer elli beş ve doksan dokuz birbirine eşit değilse bu sonucu görüntüleyecek. Not equal to eşit değilse arkadaşlar true sonucunu döndürecek yani burada. elli beş ve doksan dokuz da eşit olmadığı için bize bize elli beş doksan dokuz eşittir mesajını görüntüleyecek. Not equal to olduğu gibi tahmin edilebileceği üzere bir de equal to adında bir functor var arkadaşlar S T L içerisinde. Bu kez de x ile elli beşi kıyaslayıp eşit olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer eşitse true sonucunu döndürecek ve karşılığında da elli beş elli beşe eşittir gibi mesaj görüntülensin.
Evet, bakın ilk olarak x değişkeni görüntülendi. Daha sonra elli beşin doksan dokuza eşit olmadığı ve elli beşin eşite elli beşin elli beşe eşit olduğu görüntülenmiş oldu. üç farklı functor örneğini bu şekilde uygulamış olduk arkadaşlar. E, functor'lar bu şekilde. Functor'larla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar.